Sınava kadar rehberlik öğretmenlerimiz onlara bir çalışma programı oluşturabilirler. Günde kaç saat ders çalışabilirim, günde kaç tane soru çözebilirim. Diyelim ki çocuk soruyu anladı ama onun daha büyük sıkıntısı konuyla. Gecenin bir vakti kimi bulacak? Doping hafızanın içerisinde birebir özel canlı ders var.
Seviye tespit sınavlarımız da mevcut bu noktada. Zaten bunlar ışığında bizler öğrencinin hangi seviyede olduğunu tam anlamıyla tespit edebiliyoruz.
Önce öğrencinin ders çalışma isteğini artırır, sonra öğretmeye başlar. Öğrenci platforma ilk girdiği andan itibaren sanki bir oyunun içindeymiş gibi animasyonlarla, interaktif ögelerle, içeride renkli, canlı, öğrencinin gerçekten bir oyunun içinde hissettiği bir ortam hazırlıyoruz. Puanlar kazanıyorlar, rozetler topluyorlar. Müfredat kapsamında bütün içerikleri farklı anlatım metodlarıyla sunuyoruz ki bunu yine bir dershane ve okulda bulamazsınız. Bir konuyu 3-4 segmentine göre 6-7 farklı şekilde anlatıyoruz.
En iyi nasıl öğretilirse biz o şekilde öğretiyoruz. Biz bu konuda çok iddialıyız. En temelden en zirveye bir öğrenciye ulaştırabiliriz.